Bali'ye bir daha gelir miyim? Evet. Bali'de yaşar mıyım? Hayır. Bali'ye bir daha tatile gelsem neye dikkat ederim? Şoförlü araç kiralarım. Aynı zamanda hangi ulaşım aracını kullanacağınıza da bağlı. Kesinlikle bağlı. Fiyat performans olarak mükemmel ve kalite olarak da mükemmel bir otel. Hizmet olarak da çok iyi. Bali'den hepinize selamlar arkadaşlar. Kameranın açısı inanın nasıl duruyor hiç bilmiyorum ama akşam akşam gece vakti bu videoyu sizin için çekeceğim. Bali hakkında A'dan Z'ye her şeyi anlatmaya çalışacağım. İşte ulaşımdan tutun konaklamaya, nerede kalmanız gerekiyor, e, ulaşımı nasıl halledeceksiniz, dikkat etmeniz gereken şeyler buraya gelirken işte burada e, nereyi gezeceksiniz, nasıl yapacaksınız, her şeyi size kendi deneyimlerimi, tecrübelerimi anlatmaya çalışacağım. Buraya Bali'ye nasıl geldim? E, uçuş detaylarını söyleyeyim. Türk Hava Yolları'yla Malezya aktarmalı, Kuala Lumpur aktarmalı gidiş dönüş bilet aldım. Bileti yaklaşık e, ne kadar? Bir ay öncesinden falan aldım. İki kişi için aldım. otuz yedi bin lira verdim. Eşimle geldim. otuz yedi bin lira iki kişi Malezya'ya. E, ekonomi class. Artı on bin lira da Kuala Lumpur'dan Bali'ye Air Asia diye bir havayolu şirketi var. Onunla gidiş dönüş için e, on bin lira civarında para verdim. İki kişi için. Ee, geldik havalimanı, ya aktarma şöyle, aktarma çok uzun sürdü. Onu söyleyeyim, yani burada beş saat geriden geldiği için, yani Türkiye ile beş saatte fark olduğu için toplamda bir gününüz gidiyor arkadaşlar aktarmada. Haberiniz olsun. Havalimanından şehir transferi, yani şehre nasıl geldim onu söyleyeyim. Ben Klook diye bir uygulama var. İnternetten onu buldum. Daha önce işte arkadaşlarıma da sormuştum. Klook uygulamasından e, Airport Transfer, yani işte otel, otele transfer, özel şoför transferi şeklinde. Ya zaten burada çok alternatifiniz yok. Yani çünkü toplu ulaşım yok. Birazdan bahsedeceğim. Bu şekilde çok ucuz bir şekilde geldik. Yaklaşık altı yüz yedi yüz liraya. Çünkü mesafe çok fazlaydı. Yani ne kadar diyeyim size, altmış beş kilometre falan belki. Ee, iki kişi bu fiyata geldik toplamda. Kaldığım otel neresi? Şimdi görüyorsunuz arkamda çok güzel bir havuz var. Çok güzel bir bahçesi olan bir e, otel var. Benim kaldığım oteli, otelin ayrıca bir videosunu yaptım. Oteli tanıttım. Çok güzel. Çok güzel bir otel. Çok memnun kaldım. Otelin ismi Capung Asri Luxury Resort diye geçiyor. Bu Ubud bölgesinde bir otel. E, birazdan bölgelerden de bahsedeceğim. Nerede kalabilirsiniz? Nerede kalmanız gerekiyor? Kimin nereyi tercih etmesi gerekiyor? Fiyat performans olarak mükemmel ve kalite olarak da mükemmel bir otel. Hizmet olarak da çok iyi. Yani siz hiç bir dediğinizi iki etmiyorlar. Bu genel olarak zaten Bali, Baliler böyle. Ama özellikle bu oteli ben çok beğendim. Çok tavsiye ederim. Hiçbir işbirliği falan değildir. Şimdi gelelim hangi bölgeyi seçmeliye. Otel videosu ayrı bir video, video olarak olduğu için ondan çok detaylıca bahsetmiyorum. Şimdi yani Bali çok büyük bir ada arkadaşlar. Yani buraya gelecekseniz ben küçük bir ada diye düşünüyordum. Yani çok böyle araştırma yapmadım açıkçası. Ama gerçekten çok büyük. Birinden birini tercih etmeniz gerekiyor kalacağınız yerlerden. Yani şunun için söylüyorum ve o, o civarda takılmanız gerekiyor. Çünkü ulaşım çok kötü yani. Birazdan ulaşıma değineceğim. Şimdi Ubud, Seminyak, Canggu bir de e, Uluwatu diye farklı farklı bölgeler var. Yani bunları nasıl diyeyim? Aralarında bayağı mesafe var yine. Yani mesafe çok aslında çok yok da yani trafikten ötürü çok e, oluyor. Yani ya Ubud'da kalacaksınız, gezilecek yerlere buradan gideceksiniz ya da işte Seminyak'ta kalıp e, biraz daha fazla seyahat edeceksiniz. Şimdi kim nereyi tercih etmeli onu söyleyeyim. Şimdi benim bulunduğum bölge Ubud. Burada daha çok işte doğa, sessizlik, işte ne bileyim spiritüellik arayan veya işte huzur arayanlar burayı tercih etmeli kesinlikle. Ben özellikle burası biraz daha iç tarafları Bali'nin. Ben özellikle burayı tercih ettim. Çünkü çok sessiz, sakin, işte pirinç tarlalarının olduğu bir yer. Doğası çok daha fazla olan bir yer. Ben sakinlik, sessizlik, dinginlik aradığım için burayı tercih ettim. Siz de eğer böyle bir şey arıyorsanız burayı tercih edebilirsiniz. Tabii şu da çok önemli. Yani tercih edeceğiniz bölge aynı zamanda hangi ulaşım aracını kullanacağınıza da bağlı. Kesinlikle bağlı. Çünkü mesela Ubud bölgesinde, bu bölgede burası biraz daha dediğim gibi iç tarafları Bali'nin. Buradan bir yere seyahat etmek için muhtemelen yani gezilecek yerlere yüzde doksan ihtimalle özel şoför gerekiyor veya taksi gerekiyor. Yani burada üç alternatifiniz var ulaşım için. Onu ulaşım kısmında anlatacağım ama burada da değineyim. Burası biraz daha iç tarafta kaldığı için yani gezilecek yerler, işte mesela Seminyak'taki yerlere özel şoförle gitmeniz gerekiyor. Çünkü çok gerçekten motosiklet çok yorucu. Şimdi Seminyak'ta biraz daha işte lüks veya işte alışveriş veya işte gece hayatı, işte ge- gece akşam ben çıkayım takılayım diyenler için Seminyak arkadaşlar. Öyle bir niyetiniz varsa, öyle bir öyle bir yaşam tarzına sahipseniz veya istiyorsanız böyle bir şey, Seminyak'ı tercih edebilirsiniz. Bir de Canggu var, yine Seminyak'a çok yakın. E, genç dijital göçebeler burada daha çok takılıyor. İşte sörfçüler veya işte kafede takılanlar, e, kafe, kafeye gidip oturmayı sevenler. Ben de çok seviyorum aslında. Mesela Uluwatu diye bir yer var. Bu da yine en güney batıda kalıyor. Bu da sessizlik, işte manzara veya işte yine aynı zamanda sörf yapmak isteyenler için çok güzel yerlerden bir tanesi. Ama dediğim gibi ulaşım aracına, yani kullanacağı, kullanacak olduğunuz ulaşım aracına göre değişiyor. Hemen ulaşım konusuna gireyim gelmişken. Şimdi üç tane özel seçeneğiniz, üç tane seçeneğiniz var arkadaşlar Bali'de ulaşım için. Birincisi özel şoför tutmak, ikincisi taksi. Yani bu Uber gibi taksiler var burada. iki tane uygulama var, ondan çağırıyorsunuz ve motosiklet. En sonundan başlayayım. Motosiklet güzel. Yani bazı yerlere gidebiliyorsunuz ama gerçekten çok konforsuz arkadaşlar. Çok fazla trafik var. Motosiklet, motosiklet deneyiminiz yoksa zaten hiç girişmeyin. Çünkü acayip böyle tıkış tıkış trafik ilerliyorsunuz. İşte sizin karşı şeridiniz, yani sizin şeridinize geçiyorlar. İşte oradan geliyorlar, buradan yola bir anda atlıyorlar. Yani üç dört gündür motosiklet kullanıyorum. Gerçekten çok, benim çok aşırı deneyimim yok ama yani ben çok zorlandım. Eminim birçok gelen buraya turist de zorlanıyor, zorlanıyordur. Yani böyle e, uzak, yani burada gezilecek yerlerin ço- çoğu birbirinden çok uzakta. Yani buralara gidebilmek için arkadaşlar size tavsiyem e, özel şoför. Yani günlük özel şoförler var. Bir diğer seçenek de bu özel şoför. Bazı uygulamalar var, var Klook gibi veya işte Grab gibi ya da işte e, diğer uygulamanın ismini unuttum.
Bu uygulamalarla işte Klook uygulaması var. Ben buradan özel şoför bakmıştım. Yani günlüğü işte yirmi beş otuz pound'a bile, yani günlük böyle bin beş yüz liraya falan böyle özel şoförler tutabiliyorsunuz. Sizin de işte saat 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 oluyor. iki saat, dört saat, beş saat, altı saat. E, tabii fiyatına göre, şey, zamanına göre fiyat da değişiyor. Sizinle her yere geliyor. Hatta size rehberlik falan da yapıyorlar. Bir seçenek bu. Diğeri de taksi. Yani taksi de güzel bir alternatif. İşte Uber gibi uygulamalar var. Buradan işte ne bileyim işte buradan başka bir tapınağa gidecekseniz mesela taksi kullanır, kullanabilirsiniz. Sonra tekrar otelinize gelebilirsiniz. Ama bu da yine pahalıya mal olur gibi geliyor. Yani çünkü özel şoför bir kere veriyorsunuz, daha ucuza gelir diye tahmin ediyorum. Sürekli taksiye para vermek. Çünkü mesafeler dediğim gibi çok fazla. Bugün ben motosikletle eşimle birlikte, eşim de arkadaydı. Yani altmış beş kilometre gittik bir tapına, tapınağı görmek için. O meşhur tapınağa gittik. Bir de onun dönüşü var. Dönüşünde de Seminyak tarafına geçelim dedik. E, dönüş yani üç saat falan sürüyordu. İşte altmış beş belki seksen kilometre. Yani bugün yani yüz elli iki yüz kilometre falan yol yaptık. Gerçekten çok yorucu. Yani bunu baştan söyleyeyim ama en mantıklısı bence özel şoför, çok güzel, çok uygun fiyatlar var. Altyapıya geçelim. Adanın altyapısı nasıl? E, trafik çok büyük sorun arkadaşlar. Burada en büyük sorun trafik. Kaldırım yok. Mesela yaya olarak yürümek istiyorsunuz. Yaya, yani yaya zaten bu ülkede yapılmaz. Yani şey bu Bali'de. Mutlaka ya bir motosiklet kiralamanız lazım ya da işte taksi tutmanız lazım ya da özel şoför. Bunlardan bir tanesi. Öz- özellikle işte Seminyak bu Kuta, Canggu, Ubud gibi yerlerde trafik çok kötü. Sabah ve akşam saatlerinde özellikle çok ciddi sıkışıklıklar var. Yollar çok dar ve düzensiz. Yani bizdeki bir şerit, bir şeritte, şey bizdeki evet bir şeritte buradan iki tane araç geçiyor. Karşı, yani iki tane araç geçiyor resmen yani. Ee, bazen internette videolar görüyordum. E, o tarz gerçekten doğru yani. Bu da hani gerçeklerden bir tanesi. Bunun dışında işte yol kenarlarına park, park falan ediyorlar. Gerçekten çok sıkıntı. Toplu taşıma yok gibi bir şey arkadaşlar. Yani otobüs sistemi neredeyse ülkede yok. Bilginiz olsun. Taksi uygulamaları var. İşte Grab, Gojek gibi, bunlar gerçekten hayat kurtarıyor. Aynı zamanda Uber Food gibi işte yemekte sipariş falan verebiliyorsunuz. Bir kere otele yine pizza siparişi vermiştik. Ama yine de motorsuz, eğer burada uzun süre yaşamayı düşünüyorsanız motorsuz zaten yaşamak zor. Herkesin motor, motoru var. Elektrik sisteminde bir sıkıntı falan yoktu. E, su otel, otelimizde biraz su az akıyordu, onu söyleyeyim. Yani biraz galiba bir su problemi var. Bizim otele mi has bilmiyorum ama atık su sistemi zayıf. Yani böyle bazı yerlerde lağım kokusu falan fazla. Ama öyle ciddi oranda bir şeyle karşılaşmadım. E, ama şu bir kesin, yani Ubud buralar ve Canggu gibi bölgeler dijital göçebeler için altyapı anlamında daha iyi. Ama çöp kutuları falan çok bulamıyorsunuz arkadaşlar. Yani böyle çok çok böyle o konuda gelişmiş değil. Geri dönüşüm falan yok yani. Altyapısı, yani bu Bali'nin altyapısı turizmi kaldırmıyor diyebilirim arkadaşlar. Şu anda e, böyle bir durum var. Milyonlarca turist geliyor. Milyonlarca, dünyanın dört bir yanından, ya her taraftan oraya insanlar yağıyor. Özellikle Avrupalı turistler burayı yani resmen fethetmiş gibi bir şey. Bu nedenle böyle bir error veriyor artık sistem. E, Gelelim en önemli soruya, çok gelecek olan soruya biliyorum. E, çocuklu aileler için burası nasıl? Çocukla gelinir mi? Buraya çocuk tek net cevap vereyim. Buraya çocukla gelinmez arkadaşlar. Dediğim gibi kaldırım yok. Kaldırımda yürüyemiyorsunuz. Sadece işte bu Canggu, Ubud gibi, Seminyak gibi yerlerde kaldırımlar var ama işte motor park ediyorlar. Ne bileyim işte bizdeki gibi araç oluyor veya işte çok dar. Yani insanlar zaten zor yürüyor. Sürekli yoldan yürümek zorunda kalıyorsun. Motorlarla falan böyle. Çok sıkıntılı. Çocukla hiç gelinmez yani. Çile. Ben tavsiye etmem. Yeme içme deneyimi, ya bunun hakkında birçok şey söylenebilir. Çok kısa geçeceğim. Yani birçok dünyanın her tarafından restoranlar, yani her mutfağından restoran var. Bir helal yemek de bulabilirsiniz. İşte Ubud'da helal burgerci vardı. Orada yedik. İşte Meksika restoranında taco yedik. İşte e, ne yedik başka? Böyle çok e, Bali yemeklerini, Endonezya yemeklerini ben çok Asya yemeklerini sevmediğim için e, çok böyle denemek istemedim. Ucuz mu pahalı mı bu konu e, genel olarak ucuz. Türkiye'ye göre ucuz tabii ki ama ya ucuz diye biraz hani fazla ipin ucunu kaçırabilirsin, böyle bir şey de var. Ama genel olarak Türkiye'ye göre çok ucuz. Yani iki tane burger yiyoruz işte ve işte yanına içecek alıyoruz. beş yüz lira falan tutuyor yani. Gayet de çok çok lezzetli burgerdi. Burada doğal bowl'lar falan, yani doğal beslenme, işte e, ne bileyim böyle vejeteryan beslenme, yani bu tarz şeyler gerçekten çok öne çıkmış. İşte bowl'lar, dünya şey bu Bali'nin ünlü bowl'ları, meyve e, bowl'ları, işte tropikal meyvelerden oluşan bizim her sabah kahvaltımıza getiriyorlar. Bunlar çok yaygın. Yani her çeşit ama yemek bulabilirsiniz. Ka- kafeler, restoranlar, işte ucuzdan pahalısına hepsi var. Ama şunu söyleyeyim, kafelerde çoğunlukla, yani benim gördüğüm kadarıyla en azından Ubud tarafında kafelerde klima yok. Yani çoğunda yok ama kafeli klimalar, şey, klimalı kafelerde bulabiliyorsunuz arkadaşlar. Ee, ama ben kesinlikle klimalı yeri tavsiye ediyorum. Yani gitmeyi gitmek istiyorum çünkü çok sıcak. Ya tropikal bölge bana göre değil. Tropikal bölge size göre değilse bunu bir düşünün. Yani klimalı bir kafeye gidin. Gezilecek yerler çok var. Yani aşırı derecede iki hafta şey yapsan, burada kalsan yine gezmekle bitiremezsin. İşte gün doğumu, gün batımı izlenecek yerler var. Gün doğumunu bir, bir tane yanardağ var. Tabii aktif olmayan. Ee, orada izliyorlar. Sabah üçte falan turlara katılıp gidebilirsiniz. Ee, ama biz katılamadık çünkü o kadar zamanımız yoktu. Ama inanılmaz bir manzara var. Yani bir daha gelirsem bunu yaparım kesinlikle. Bali masajı her yerde var, yaygın ama en iyi olanlar olanlardan bir tanesini ben size söyleyeyim. Eşim yaptırdı. Onu, onu tavsiye ederim. Hot Bamboo Spa diye bir yer var. İşte böyle e, bambu çubuklarıyla falan yapıyorlar, taşlarla yapıyorlar. Bunu tavsiye ederim. Hot Bamboo Spa. Seminyak bölgesinde ya da Canggu'daydı. Birkaç şubesi olabilir. E, çok memnun kaldı. İnanılmaz. Zaten yorumlar da çok iyi. Orayı tavsiye ederim. Denizler, plajlar. Yani doğru düzgün deniz plaja gitmedik. Denizli plajı böyle çok E, yüzülecek gibi olmadığı için hani genelde sörf için. Denize gelmedim zaten, ben doğa için geldim. Buraya zaten doğa için gelinir arkadaşlar, onu da söyleyeyim. Ama gezilecek yerler çok, pirinç tarlaları falan var. İşte maymun ormanına gittik, inanılmaz bir yerde. Yani kesinlikle tavsiye ederim. İşte tapınaklar var. Tapınaklardaki ilginç adetler, işte şeyler yani onların e, e, şeyleri, ritüellerini izliyorsunuz. Gerçekten çok farklı bir deneyim. Sürekli Avrupa'yı yani gezdiğimiz için orada e, aynı şeyleri görüyoruz ama burada Asya kültüründe tabii çok daha farklı. Hinduizm var, işte farklı dinler, inançlar ve herkes tabii burada birbirine saygı duyuyor. Böyle bir şey var. Biraz hızlı geçtim bu gezilecek yerleri ama yani ben daha çok deneyimimi anlatıyorum. Gezilecek, bu arada sinekler geliyor, gekkolar geliyor. Bir de gekkodan da bahsedeyim. <laughs> Gekko demişken, yani burada böyle sinekten, işte böcekten, işte neydi, tırtıldan, neydi, işte bu tarz şeylerden korkuyorsanız burası size göre değil. Yani otelinizin odasından bile, kaldığınız odadan bile bu kertenkele dedikleri buradaki gekko, gekko da bir kertenkele türüymüş. Onlar her yerden çıkabilir. Onlar o buradakiler için artık o karınca gibi bir şey. Tepki bile vermiyorlar yani. Yani ama bu zararsız bir hayvan, kendi kendine dolaşıyor. Bizim odamızdan da ses geliyor ama e, yani <laughs> muhtemelen var ama e, biz göremedik bir türlü, işte çıkartmalarını istedik falan. Onlar da baktı, işte bulamadık dedi. Baktık biz, işte ilaç falan koydular, ilaçladılar. Yani bu, bu konuya çok dikkat ediyorlar bunlar da. İnsanların huylandığını biliyorlar. Neyse yani özellikle e, ne yapmanız gerekiyor? E, açık bazı otellerde duşlar böyle açık dış alanda oluyor, bahçede oluyor. Böyle oteller tercih etmeyin. Zaten düşün, düşünün bakın. Bizimki kapalı. Kapalı olduğu halde yani kapısı var normal şeyin. Balkonun kapısı var. O halde gecko girmiş içeri ve ötüyor. Yani muhtemelen içeride bir yerde ama tepelerde hiç göremedik yani. İşte rahatsız ediyor insanı yani bazen e, sıkıntı oluyor. Yani e, böyle otelleri tercih etmeyin. Kapalı olsun kapısı. Normal bir şey yani. Yine bahçeli olsun ama özel havuzlu olsun. Zaten ucuz burası. Ondan da bahsederim. Otel gerçekten çok ucuz. Yani burada birçok e, otel var böyle bahçeli. E, fiyatlar çok ucuz. Ben beş gece için e, on sekiz bin lira ödedim. iki kişi yani. Ortalama günlük maliyet diye not almışım. Yani bunu çok hesaplamadım yani açıkçası ama yaşam genel olarak ucuz yani. Marketten bir şey alıyorsunuz. Yani yüz lira bile tutmuyor. Yani işte biraz önce cips aldım. E, ne aldım? Bir tane içecek var bunların. E, bir meyve unuttum. Neyse. E, onu aldım. Bir de büyük su aldım. altmış beş yetmiş lira falan tuttu yani. Hani bize göre böyle e, ucuz geliyor yani. Hani tabii dediğim gibi çok ucuz diye düşünüp de fazla da harcayabilirsiniz. Kredi kartı mı geçiyor, nakit mi geçiyor? Bunu da son, sonda bahsedeceğim. E, bunun dışında dijital göçebeler için, yani internetten çalışan insanlar için gelip burada yaşanır mı? Ondan da bahsetmiş olayım. E, internet hızı nasıl? Biraz önce test ettim. Göstereyim size hemen.
gösterebilirsem, yani doksan üç otelde internet, bakın doksan üç megabit. Şöyle gözüküyor mu bilmiyorum. Yaklaşık yüz megabit benim Türkiye'de evimde, İstanbul'daki evimde aldığım internet hızını burada verdi. Gerçekten çok iyi. Beklemediğim bir hızdı. Yani e, gayet iyi. E, böyleyse burası genel olarak böyleyse dijital göçebeler için iyidir. Ki burada birçok dijital göçebe yaşıyor arkadaşlar. Yani birçok uzaktan çalışan insanlar Bali'yi tercih ediyor. Niye? Ucuz, işte internet hızı iyi ve e, işte imkanları iyi, doğal güzelliği inanılmaz. Yani ben bir daha böyle bir ülke görebilir miyim bilmiyorum. Yani mükemmel bir doğası var. Anlatmakla bitmez. Bugün motorla seyahat ederken e, gördüm tekrardan. E, bunun dışında e, kafelerde falan çalışabilirsiniz. E, işte dediğim, dediğim gibi klimalı kafeyi tercih ederseniz daha iyi olur. Çünkü çok sıcak. Sürekli terliyorsunuz yani. Bu yüzden sıvı almanız lazım. Bunu da ekleyeyim. İnsanlar kültürü nasıl? Balililer gerçekten çok iyi insanlar, çok yardımsever insanlar, çok güler yüzlü insanlar, çok iyi davranıyorlar. Turistlerle ilişkileri gerçekten çok iyi. Yani ülke zaten bir, bir, birincisi pirinç, bir de turizmle yani kalkınıyor. Gerçekten turizm burada çok önemli. Bu yüzden çok herkes dikkat ediyor. Birbiriyle yarışıyorlar gibi saygıda ve işte sevgide ve işte hizmette. Yani inanılmaz bir hizmet var her yerde. Yani bu tabii kültürden de kaynaklanıyor ama turizmden de kaynaklanıyor. E, kültürel farklar tabii ki var. İşte dinleri her yerde tütsü yakıyorlar mesela. Yani inanılmaz. Biz yolda gelirken sürekli yani böyle koku, yanık yanık kokusu geliyor. Yani motor, motosikletten burnumuza böyle vuruyor. Saygı duyulması gereken diğer kurallar ya işte yine tapınaklara girerken zaten böyle sarong denilen bir şey var. E, onu şey yapıyorsunuz, bağlıyorsunuz. E, bunları zaten buraya geldiğinizde görürsünüz. Ama insanları çok iyi. Bir tek pazarlık konusu var, onu söyleyeyim. Pazarlık yaparken yani üçte bir fiyatını kesinlikle te- teklif edin, alabilirsiniz. Yani e, inanılmaz bir şey. Yani biz size bir fiyat veriyorlar işte. Yine Fas'ta da böyleydi. Fas'ta gezerken de gördüm. Siz onun yani yani zaten daha arkanızı dönmeden hani o dükkandan hemen diyorlar tamam sen ne kadar veriyorsun diyorlar. Ya böyle bir işte şey şekli olmaz. Çok can sıkıcı. En sevmediğim şey ama maalesef burada böyle yani biraz alışmak zaman alıyor. Ama ben birkaç dükkan gezdikten sonra hemen dedim yarı fiyatını söyledim. İşte o olmaz falan. Hatta daha düşüğünü falan söylüyorum böyle. Yok olmaz falan böyle şey yapıyorum. İlla ki size bir şekilde satmak için indiriyorlar yani. Gerçekten gerçek fiyatı e, o değil yani. İnanın gerçekten çok çok ucuza alabilirsiniz. Çünkü buradaki insanların geçim kaynağı bu yani ve E, size bir şekilde onu satacak yani. Çok uzattım biliyorum. Kısa soru cevap şeklinde bir şeyler yazdım. Onu hemen cevaplayayım ve bitireceğim arkadaşlar. Bali nasıl bir yer? Cennetten kö- bir köşe gibi arkadaşlar. Bali'ye bir daha gelir miyim? Evet. Bali'de yaşar mıyım? Hayır. Neden? Çünkü tropikal iklim insanı değilim gerçekten. Bali'ye bir daha tatile gelsem neye dikkat ederim? Şoförlü araç kiralarım. Gezilecek yerlere gitmek için sabah erkenden kalkar. Zaten erken kalktık ama e, otelden erken çıkarım ve bir an önce oraya gitmeye çalışırım. Na- yanıma daha fazla nakit para alırım arkadaşlar. Bali'ye bir daha tatile gelsem nerede kalırım? Şoförlü araç kiralayacaksam Ubud, motosiklet kiralayacaksam Canggu veya Seminyak'ta kalırım. Yani Ubud çok güzeldi ama e, dediğim gibi e, yani buraya e, şoförlü e, araç lazım. Yani şoförlü araç kiralamak lazım. Daha doğrusu diğer yerler için de öyle ama belki taksiyle gidilebilir yani. Bali'ye bir daha gelsem kaç gün ayırırım? Bir hafta ayırırım arkadaşlar. Benim Bali tecrübem aşağı yukarı böyleydi. Tabii unuttuklarım, eksik şey yaptıklarım, fiyatlardan mesela çok değinmedim galiba. Ama aşağı yukarı benim kafamdakiler bunlar arkadaşlar. Yine aklıma geldikçe ben zaten Instagram'dan paylaşım yapıyorum. Onu da takip edebilirsiniz. Bali ile ilgili aklıma geldikçe videoları birleştirip yine duygularımı, düşüncelerimi aktaracağım arkadaşlar. Instagram'ım Tarhan Medya, onu da takip edebilirsiniz. Orada da farklı paylaşımlar yapıyorum arkadaşlar. Siz Bali'ye gelmeyi düşünüyor musunuz? Ne için gelmeyi düşünüyorsunuz? Sorularınız var mı? Varsa yorumlarda belirtin. Videoyu nasıl buldunuz? Kendimi iyi ifade edebildim mi? Umarım iyi ifade edebilmişimdir arkadaşlar. Herkesin kendi deneyimi, herkesin kendi deneyimine. Bu benim kendi deneyimim. Sizin de kendi deneyiminiz varsa bunu da yorumlarda yazabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi, emeğim var ve bu video şey bu kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.